Arkadaşlar, ben Şafak, namı değer BigCheff. Bugün hani Genshin Impact'ten farklı bir noktaya değinmek istiyorum. <clears throat> Şimdi şöyle, ben birkaç tane Valorant videosu çektim. Jett oynadım, Viper oynadım, Omen oynadım. Daha sonra başka hiçbir Valorant videosu çekmedim. Şimdi benim zaten çok fazla bir abonem yok, çok fazla bir izlenmem yok. Ha, ondan dolayı hani derseniz ki ya niye böyle bir açıklama yapma gereği duyuyorsun? Al. Şöyle söyleyeyim. Bu daha demin oynadığım bir oyun. Ve derecesiz bir oyun. Dereceli değil. Şimdi diyeceksiniz ki dereceli de daha iyi adamlar gelir. Bak. Bak. Bu ne? Aga göz takip cihazıyla mı oynadınız oyunu? Göz takip cihazıyla daha çok adam vurursunuz. Bu ne oğlum? 13'e 5 kaybettim ben bu oyunu. 27 kill, 4 asistle oynadım. 443 çatışma skoru ne oğlum? Ya bak. Şu oyun bizimdi. Ha, daha doğrusu bizim olması gerekiyor normal şartlarda. Bak 18 turda toplam 27 adam vuruyorum. 1.5 kill ortalamam var. Arada bir saçma sapan yediğim MS'ler dışında. 4'te 4'üm var. 3'te 3'üm var. Tur başına 250 hasar vermişim. Bunlar düşük sayılar olarak gözükebilir ama normalde yüksek sayılar. Takımımda çift taneli vuran bir tane adam yok lan. Bu ne oğlum? Hadi Jett AFK kaldı sonra. Adamlarda da AFK vardı. Daha sonradan geldi oyuna. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Adamlar GG be Omen yazdı ya. Hayırlısı be gülüm. Senin de çekecek çilen varmış yazdı herifler resmen. Hani ne tepki vereyim abi buna, hani daha ne yapayım? Arkadaşlar al takımlara göre sıralamaya bak. Sage oyunun ortasında bana küfretti lan. Senin orospu çocuğu Omen diye.
Oyunun ortasında. Şimdi ben bunu nasıl açıklayayım? Ya son çağrı bak 13'e 5 değildi bu arada. Normalde bu maçın hakkı 13'e 0. Bir tanesinde 4'te 4 çektim. Bir tanesinde 4'te 4 çektim. İki tur Odin oynadım. Anca bu hale getirdim. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Ayıptır, günahtır, yapmayın ya. Hale bak. Koklayarak oynasan daha çok vurursun. Bilgisayarın ısısı falan filan bir şekilde halledersin. Bu ne ya? Ayıptır, gözünüzü seveyim ya.